Herkese selamlar efendim, ben Kerem, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Marvel Rivals'ın çıkan bütün sezon sızıntılarını size derleyeceğim. Yani çıkan derken şu ana kadar çıkmış olan, kaç gündür bekledim arkadaşlar, biraz sızıntılar yığılsın. Öyle böyle tek bir videoda halledeyim gibi. Yani çıkanların şu ana kadar hepsini derlemek istiyorum. Devamı çıkarsa gene ayrı bir video yaparım. Tek bir videoda hepsini öğrenmenizi istiyorum. Gelin önce Emma Frost'la başlayalım. Yani sadece videoyu izletmeyeceğim. Videoda sadece Emma Frost'un yeteneklerini göstereceğim. Yetenekleri tam çıktı zaten. Sadece şu ana kadar not aldığım yetenekleri size neler yapıyor onları anlatmaya çalışacağım. Gelin bakalım arkadaşlar Emma Stone. Emma Frost'a. Emma Stone nereden çıktı?
Reign begins.
Karakter olarak gerçekten güzel bir karakter. Şimdi Emma Frost otomatik vuruşuyla başlayalım. Otomatik vuruşu şu şekilde bir psikik saldırı yapıyor. Ve şu alttaki barı görüyorsunuz. Ben bunu araştırdım. Alttaki bar ne kadar yüksekse o kadar fazla hasar vuruyormuş arkadaşlar. Otomatik vuruşunda Emma Frost, bakın gördüğünüz gibi şöyle bir saldırısı var.
You deserve that.
Bence çok güzel.
Mind Crush!
Şimdi bu Mind Crush deyip yere bir skill bıraktı gördüğünüz gibi. Bu normal formundayken E skill arkadaşlar. E'ye bastığınız zaman düşmandan şu şekilde bir elmas diyebilirim. Elmas çekiyor, yere bırakıyor. Buna vurduğunuz zaman düşmanınız da hasar yiyor. Yanılmıyorsam arkadaşlar bu patladığı zaman, gördüğünüz gibi patladığı zaman düşmana biraz daha fazla hasar veriyor. Yanlışım yoksa şu ana kadar bildiğim. Bu sağ klik yeteneğimiz, sağ klik yeteneğimiz gördüğünüz gibi kullanıyoruz. Onu bir yere bırakıyor arkadaşlar Emma Frost. Bir kalkan bildiğiniz Doctor Strange Magneto kalkan gibi. Ama bu havada asılı kalan bir kalkan. Ve 500 canı var kalkanın aynı şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel bir skill bence. Yine ulti dodge'lamak için de birebir bir yetenek. Şimdi bu bastığı skill shift skill'i. Shift'e bastığımız zaman arkadaşlar bakın şurada belirli bir süre elmas modunda oluyoruz. Elmas modunu bize ne veriyor? Hasar azaltma ve durdurulamaz olma diye ben çevirdim. Yani hasar azaltma veriyor belli zaten, bakın şuradaki can bardan. Durdurulamaz olma deyince aklıma şey geldi. Thing var. Thing'in shift'i gibi düşünebiliriz. Eğer böyleyse gerçekten çok güçlü. Büyük ihtimal öyle olabilir. Çünkü Thing de shift bastığı zaman şu ibare çıkıyordu. Büyük ihtimal bu da durdurulamaz olma. Yani bunu stunlayamıyorsunuz diye biliyorum. Yani Spider-Man elmas modunda bunu çekemez diye düşünüyorum. Elmas moduna geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi oto saldırımız yumruk. Yani vurduğumuzda iki çift yumruk olarak vuruyoruz. Bakın E skillimiz gördüğünüz gibi düşman E skillimiz elmas formunda bir düşmanı yakalar ve ileriye doğru hamle yapar arkadaşlar. Ardından hasar vermek için arkasından çarpma hareketi yapar diye çevirmişim. Görüyorsunuz zaten.
How embarrassing.
E shift'imiz de şu şekilde tekme atıyor. Bakın E ile shift'i kombolamış burada. Shift'imiz de tekme atıyor arkadaşlar. İleriye atıyor. Arkasında duvar varsa ekstradan damage veriyor.
Ultimiz bence çok güçlü, güzel bir ulti olmuş. Şu şekilde öncelikle hasar veriyor herkese bu alanın içindeki. Bakın şöyle işaret çıkıyor. Bu işaret bulunca herhalde kendine doğru çekiyor. Bu şekilde gameplay yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine ulti kombolamak için ne bileyim bu şekilde çekerseniz adamları ortaya Iron Man ulti atar. Yine Groot ultisiyle birlikte üstüne bir de bunu komboladığınızı düşünsenize. Çok OP bir yetenek olur.
That's White Queen mind control.
Ya Emma Frost bu kadardı arkadaşlar. Yani sadece bir video izletip sonradan yorumlamak istemedim. Biraz internette araştırdım. Direkt bu şekilde anlatmak istedim arkadaşlar. Hazır Emma Frost'tan bahsetmişken Emma Frost hakkında her şeyi söylemek istiyorum. Emma Frost'un çıkacak kostümü sızdırıldı Star-Lord'la birlikte. Gelin onlara bir bakalım arkadaşlar.
Your mind is mine! Impervious!
Arkadaşlar bence kostümler gayet güzel kostümler. Yani Star-Lord'un kostümünü bence beğendim yani. Bence çok güzel olmuş. Emma Frost kostümü de gerçekten çok güzel olmuş. Ama çok açık yapmışlar yani, bunu bilerek yapmışlar yüksek ihtimal. Çok kişi alsın diye herhalde. Ama iki kostüm de gerçekten çok güzel olmuş. Temasal olarak biraz benzemişler ama kostüm isimleri aynı değil diye biliyorum yanlışım yoksa. Güzel kostümler. Yani ben de Emma Frost'u çıktığı zaman mainlemek istiyorum. Kendimde bir tank main olarak böyle farklı bir karakterin gelmesini beğendim yani. Böyle bir karakterle oynamak isterim. Arkadaşlar Emma Frost'un ustalık paneli sızdırıldı. Yani şu oynadıkça hediye verilen panel diyebilirim. Şu şekilde görünüyor. Kill efektleri ve Lord ikonu. İdare eder bence, güzel görünüyor bence arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sezonun dereceli kostümü Emma Frost'un şu şekilde bir gold kostümü olacak. Onu da sizlere bildirmek istedim. Bence güzel görünüyor. Bu fotoğraftan pek bir şey anlaşılmıyor ama ortalama hoş bir şeye benzer yani. Biliyorsunuz gold kostümlerin nasıl olduğunu. Ona göre tahmin edersiniz az çok. Arkadaşlar şu Battle Pass videosuna da bakmak istedim kostümlere. Onun dışında Battle Pass'in sayfaları da var. Kostümler burada bir yorumlayıp sayfalara da bakalım arkadaşlar. Battle Pass'te benim beğenmediğim tek kostüm Spider-Man kostümü oldu. Ya bilmiyorum, bana hiç gitmedi gerçekten. Ben kendi yorumumu yapacağım. Kötü bir kostüm olmuş. Kendi açımdan konuşmak gerekirse. O kadar bir hoş kostüm değil.
Onun dışında Iron Fist'in kostümü gerçekten çok güzel olmuş. Yani aşırı beğendim diyebilirim. Mükemmel bir kostüm olmuş. Kaptan Amerika ortalama bir kostüm olmuş. Yani kullanır mıyım? Bende Infinity War var. Ama Infinity War olmayan birisi için kesinlikle kullanılabilir. Böyle hoş bir kostüm olmuş. Psylocke mükemmel ya. Çok hoşuma gitti nedense. Psylocke arkadaşlar. Aşırı güzel. Aynı şekilde Magik de bu şekilde. Şu kostümü umarım bütün X-Men üyelerine getirirler. Sincap kızı beklemiyordum, bu sızdırılmıştı önceden. Ama gerçekten Sincap kız da idare eder. Yani Sincap kız ne diyeceğim bilemedim. Luna Snow kostümü yine bence çok güzel bir kostüm. Şimdi Black Widow'a geldiğimizde ben ilk videoda demiştim ki Black Widow kostümü çok güzel görünmüyor tarzında açıklamalarım vardı. Ama şunu söyleyebilirim, gerçekten yanılmışım. Gerçekten çok hoş bir kostüm olmuş Black Widow özellikle. Harbiden hoş bir kostüm yani. Hakkını vermişler, beni göt ettiler. Bu da Bruce Banner'mış arkadaşlar. Ya demiştim yüksek ihtimal Bruce Banner olur diye. Hulk da bu şekilde. Ve sezon en son açtığımız kostümü Battle Pass'in Cloak ve Dagger'ın şu kostümü olacak. Gayet güzel, şık bir kostüm. Ya Battle Pass skinlerin hepsi bunlar arkadaşlar. Wolverine falan vardı videoda. Onlar herhalde bir etkinlikle gelecek. Onu da zaten sizlere söyleyeceğim. Battle Pass kostümleri bunlardı. Gelin bakalım Battle Pass sayfaları nasılmış. Arkadaşlar Battle Pass'in ilk sayfası şu şekilde. İlk açabileceğimiz Battle Pass'i açtığımızda Spider-Man kostümünü görüyoruz. Ve arkadaşlar Spider-Man kostümü efsanevi bir kostüm yapmışlar. Ya kostüm o kadar güzel değil ama nedense efsanevi bir kostüm yapmışlar. Onun dışında Psylocke kostümü de bu sayfada arkadaşlar. Emma Frost kartı, işte Spider-Man sticker'ı, yani klasik şimdiki Battle Pass gibi skinler falan değişik yani. Ama gerçekten neden Spider-Man'i efsanevi yaptılar onu halen anlamış değilim. İkinci sayfada Sincap Kız kostümü. 100 Latis, Sincap Kız'ın arkadaşlar MVP animasyonu yanılmıyorsam. Yine Sincap Kız'ın kartı, Sincap Kız stickerları falan filan, emotu. Klasik Battle Pass'in aynı şekilde olmuş hali arkadaşlar. Üçüncü sayfada Mega kostümü var. Yine 100 Latis 100 birim var. Ultron kartı. Onun dışında arkadaşlar Spider-Man ve bu diğer görselin kimi olduğunu ait fikrim yok. Sprey falan filan var. Ama Mega kostümü arkadaşlar animasyonlu büyük ihtimal bir kostüm değil ve bedava da olacak. Yani Battle Pass'ı açmasanız bile bu sayfaya kadar istenen Krono jetonu topladığınız zaman Magik kostümünü gene 400 krono jetonunu açabilecek Battle Pass'i açmadan. Çünkü mesela burada yine Peni Parker'ın kostümü vardı şimdiki Battle Pass'te. Battle Pass'i almayanlar da alabilmişti arkadaşlar. Dördüncü sayfada Black Widow skinimiz var. Yine Black Widow sprey, Black Widow kartı, Cloak ve Dagger sprey, Black Widow'un MVP animasyonu, Black Widow'un emotu, Black Widow'un yine bir şekilde sprey var arkadaşlar ve Black Widow kostümünün kendisi var bu sayfada. 5. sayfada 100 Lattice, 200 birim var arkadaşlar. Kaptan Amerika spreyi kalkan şeklinde. Yine Luna Snow spreyi, Luna Snow kartı ve Luna Snow'un kostümü var. Bu da herhalde klasik sade bir Luna Snow skin'i yani. Görsel olarak bir skin. Animasyonu falan yok arkadaşlar. Yani MVP animasyonu falan. Güzel bir kostüm, idare eder bir kostüm bence. Arkadaşlar normalde 6. sayfada bir kart vardı. Kartı bulamadım internette. Onun yerine bu sayfayla devam edeceğiz. Ya kostümlerin ve diğer verecek şeylere bakacağız. Bu sayfada 100 birim Hulk'un bir yumruk spreyi, Hulk'un fotoğrafı, Hulk'un emotu ve aynı şekilde Hulk kostümü, Hulk'un MVP animasyonu ve Hulk'un yine bir değişik bir sprey var arkadaşlar. Bu da animasyonlu güzel bir skin bence. Hulk skin de çok güzel olmuş arkadaşlar. 8. sayfada bizi Kaptan Amerika karşılıyor. Kaptan Amerika'nın kendi skin'i, ondan sonra emotu arkadaşlar, bir farklı bir sprey, Kaptan Amerika ile ilgili bir yanılmıyorsam bir sprey daha, kart ve MVP animasyonu ve arkadaşlar 100 lattice bulunuyor bu sayfada da. Skin gene idare eder. Ben normal bir kaplama bekliyordum. Animasyonlu bir skinmiş. Güzel oldu bence. Arkadaşlar 9. sayfada bizi Iron Fist bekliyor. Kendisi üst tarafta fark ettiyseniz. Büyük ihtimal bu da yine buraya kadar gelebilirseniz Battle Pass'ı açmadan alabiliyorsunuz ama bu kendisinin MVP animasyonu falan alamıyorsunuz. Onun için Battle Pass gerekiyor. Kendisinin emotu 100 lattice 100 birim kart, aynı şekilde MVP animasyonu ve bir sprey bulunuyor. Dediğim gibi buraya kadar gelip sadece kostümü alabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Son sayfada da arkadaşlar Cloak ve Dagger bulunuyor. 100 lattice 100 birim, Cloak ve Dagger'ın emotu, spreyi, MVP animasyonu, kartı ve kostümü kendisi bulunuyor. Kendisi efsane bir kostüm. Zaten Battle Pass'in en değerli kostümlerinden birisi. Yani Battle Pass çok güzel olmuş arkadaşlar açıkçası. Kesinlikle alınması gereken bir Battle Pass bence. Ha, harbiden çok emek vermişler bu sefer. Yani kostümler güzel. Ya Spider-Man kostümü ben çok sevmedim. Şu an Spider-Man Wayne'ler beni linçleyecek yüksek ihtimal ama güzel bir kostüm değil gerçekten. Onun dışında güzel bir Battle Pass. Paranız varsa rahatlıkla alın arkadaşlar. Diğer haberlerimize geçelim. Arkadaşlar kostümlerin bazılarına renk seçenekleri ekleyeceklermiş. Ekranda zaten Luna Snow ve Psylocke'u görüyorsunuz. LoL'de de bu tarz bir şey vardı. Kostümler gelince yanında ekstradan farklı renk paketleri de geliyordu. Aynı şekilde Marvel Rivals'a da gelirse çok güzel olabilir. Yani bazı kostümlerin renk paketleri gerçekten kostümlerden daha güzel olabiliyor. Böyle bir şey ekleyeceklerini duyurdular. Onun dışında arkadaşlarınıza hediye kostüm de atabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu özellik de LoL'de de vardı arkadaşlar. Yani bunu çok kullanır mıyız bilmem. Ama arkadaşlarımıza bu şekilde kostüm de yollayabileceğiz artık. Arkadaşlar Krakoa haritası artık dereceli havuzuna ekleniyor. Kraliyet Sarayı ve Shinshibuya haritaları da dereceli havuzundan çıkıyor. Dediğim gibi bunlar sadece dereceli için geçerli. Normal Quick Play'de halen o haritaları oynayabileceksiniz. Onun dışında arkadaşlar artık Gold 3'te ban özelliği eklenecek. Yani normalde arkadaşlar bu ban özelliği elmas seviyeden başlıyordu.
Bunun gerçekten Gold 3'ten başlaması gerçekten çok güzel olmuş. Bence Gold 3'ten değil, Bronze'dan bile başlayabilir. Yani LoL'de böyle değil. Çünkü LoL'den çok örnek verdik ama gerçekten dereceliye girer girmez banlatabiliyorsunuz. Bunun Gold 3'e düşmesi gerçekten çok güzel olmuş. Ranklar sıfırlanıyor. 9 rank düşeceksiniz. Yani 9 rank demişken işte bronz 1, 2, 3 gibi düşünün. Yani o şekilde 3, 3, 3 mesela rank şeklinde düşeceksiniz. Onun dışında arkadaşlar artık rankı da 15 level üstünde girebileceksiniz. Normalde 10 level olan rankı da girebiliyordu. Aynı şekilde arkadaşlar Eternity ve üstünde artık maksimum 2 pre giriliyor ya da solo gireceksiniz. Normalde millet 4 kişi falan giriyordu. 6 pre giriyorlardı. Yok ediyorlardı. Artık öyle bir şey yapamayacaklarmış. Ve son olarak Ultron sezon 2.5'da eklenecekmiş. Yani herhalde artık her ay yeni bir şampiyon gelecek diye duyurmuşlardı, yanlışım yoksa arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeni eklenen team up'lara bakacağız sizlerle birlikte. Emma Frost, Psylocke ve Magneto team up'ına bakacağız. Şimdi Emma Frost, Magneto ve Psylocke'a yeni bir özellik ekliyor. Bir tuşa bastığımız zaman C veya V olacak herhalde, emin değilim hangi tuş olduğuna. Ona bastığımız zaman Psylocke ve Magneto kendine bir klon oluşturacak. Aynı şekilde onlar da ne yapıyorsa aynısını yapacak. Ulti atamazlar herhalde yani. İşte düz vuruşlar gördüğünüz gibi taklit ediyor. Team up bu kadardı. Arkadaşlar diğer eklenen bir team up'ımız ise Scarlet Witch ve Doctor Strange. Ya bu team up bence önceden de olmalıydı. Şöyle bir çok mantıklı bir arkadaşlar team up. Bakın gördüğünüz gibi artık Scarlet Witch vurduğu zaman Doctor Strange'in nasıl desem büyüsü de ona entegre edilmiş şekilde vuruyor. Daha fazla bir damage artışı olarak vuracak arkadaşlar. Diğer bir team up'ımız da Kaptan Amerika ile Winter Soldier. Arkadaşlar şu şekilde birbirine doğru atlayıp aradaki rakiplere de hasar veriyorlar. Yine Winter Soldier da atlayıp bir hasar verebiliyor kaptan da aynı şekilde ona atladığı zaman birlikte atlamaları gerekiyor şu şekilde. Aradaki kişilere hasar veriyor. Yani bu team up çok hoş bir team up olmamış. Yani bir koymak için koymuşlar gibi görünüyor. Ya ben çok bir şey anlayamadım açıkçası. Çok fazla damage vuran bir şey de değil. Herhalde 100 falan vuruyor. Öyle nasıl desem bir fotoğrafları vardı bunun birbirine vurdukları. Onu bir team up haline getirmişler. Arkadaşlar yeni eklenen team up'lar bunlardı. Aynı şekilde silinen ve değiştirilen team up'lar da var. Silinenler arkadaşlar Scarlet ve Magneto'nun bir team up'ı vardı. O komple silindi. Psylocke ve Magik team up'ı vardı Black Panther. Psylocke oradan çıkartıldı. Bucky de sınırsız mermi daha alamıyor. Rocket Raccoon'dan Namor'u Luna Snow'dan çıkartmışlar arkadaşlar. Onun yerine Gamma team up'ını eklemişler. Namor'un tareti artık Gamma gücüyle vuruyor. Öyle bir taret eklemişler. Çok bozuk olmuş. Doctor Strange'i de aynı şekilde Gamma team up'ından çıkarmışlar. Onun yerine dediğim gibi şey eklediler. Namor'u eklemişler. Team up düzenlemeleri bunlar da arkadaşlar. Arkadaşlar bizim trailer'da gördüğümüz Scarlet Witch kostümü yeni eklenecek bir kostümmüş. Bunu bir etkinlikte bize vereceklermiş. Ücretsiz bir etkinlikle. Yani oyundaki Scarlet Witch kostümü değilmiş o. Yeni bir kostüm. Ücretsiz bir şekilde verilecek. Onun da videosu var. Bir bakalım arkadaşlar. O da bir etkinlikle birlikte ücretsiz bir şekilde verilecek.
Arkadaşlar bir etkinlik daha var. Ona da birlikte bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Black Panther ve Wolverine skinini burada görüyoruz. Ve şurada sağ altta bir Namor kostümü daha var. Ya ben bu etkinliği tam anlamadım açıkçası. Yani bu etkinlik ücretli mi olacak, ücretsiz mi olacak onu tam anlamadım ama böyle bir etkinlik olacak kostümler için. Ücretli olsa bile bence alınabilecek bir etkinlik gibi görünüyor. Aynı şekilde solda gördüğünüz gibi bir Mantis skin'i de var. Herhalde bu 4 etkinliği bitirdiğimiz zaman bu kostümü alabileceğiz gibi bir şey olacak. Orasını tam anlamadım. Bir Mantis kostümü oyuna eklenecek. Onun da PNG'sini ekrana veririm zaten. Bu haberim yani bu kadardı. Yani ne olduğunu ben de tam bilmiyorum. Ama sizlere bir bilgilendirmek istedim. Böyle bir etkinliğin de olacağından haberiniz olsun diye. Arkadaşlar yeni eklenecek map'in videosuna birlikte bakmak istedim. Map güzel bir haritaya benziyor. Krakoa haritamız. Hellfire Galası'nın geçtiği harita zaten. Mutantların bulunduğu yer olarak geçiyor. Şurada bir Storm heykelimiz var. Yani X-Men temasına uygun zaten. Magneto heykelimiz var. Emma Frost heykelimiz var. Arkadaşlar şurada bir Profesör X heykeli var. Gördüğünüz gibi. Burada Krakoa'nın herhalde ta kendisi var. Yani kendisi bulunuyor. Emin değilim. Büyük ihtimal kendisi. Güzel bir harita açıkçası. Yani ben beğendim şahsen. Böyle farklı haritalar oyunu güzel sunabiliyor. Yeni maplere her zaman açığız yani. Öğreniriz biraz. Öğrenmesi biraz sıkıntı olabiliyor. Öğrendikten sonra devamı geliyor zaten. Burada zaten geçidin kendisi var. Bu geçit demek bizi başka bir yere gönderecek. Yani arkadaşlar haritamız bu kadardı açıkçası. Güzel bir haritaya benziyor. Oyun içine eklendiği zaman birlikte bakarız zaten haritaya. Sızıntı haberlerimiz vardı birkaç tane. Hemen arkadaşlar onlara geçelim. Arkadaşlar bunlar ikinci sezonla duyurulan şeyler değil, sızdırılan şeyler. Öncelikle sızdırılan birkaç karakter var. Onlarla başlayalım. Arkadaşlar yanılmıyorsam Daredevil'ın pasifiyle ilgili bir sızdırma çıkmış. Herhalde bir yerde bir pasif hakkında bir şey çıkmış. Yani oyuna eklenirse gerçekten çok güzel olur. Benim en sevdiğim karakterlerden birisidir. Zaten şu an dizisi de yayınlanıyor Disney Plus'ta. Çok mükemmel bir karakter yani Daredevil. Oyuna eklenirse yüksek ihtimal DPS olur bu karakter. Yani oyuna eklenirse belki Punisher'la özel bir team up da yapabilirler zaten. İkisi çok yakın karakterler diyebilirim yani. Yakın derken birbirleriyle çok yan yana görülmüş anlamında kastettim. Oyunda eklemelerini ya ben bekliyorum açıkçası. Ya eklenirse çok güzel olur. Ben çok seviyorum. Kendisini oynarım aynı şekilde yine. Arkadaşlar diğer bir karakterimiz Profesör X. Bu da oyun dosyalarına bir şekilde bir güncellemeyle bir şeyler eklendiği tarzında bir bilgi yazıyor. Ben de tam anlamadım. Aynı şekilde Profesör X'in destek yani healer sınıfında bir karakter olabileceğini söylüyorlar. Bunun da bir duyurusunu yapayım dedim. Bunun da gelme ihtimali yüksek. Kendisinin heykeli falan filan var. Ya bu oyunda zaten map olsun, sağda solda bir yerde bir şey olsun Marvel Rivals'ta. Bakın kartlarda işte bir kostüm gösteriyorlar ve o kostümler ekleniyor her seferinde arkadaşlar. Yani sağda solda gördüğünüz bir şey gelme ihtimali yüksek olabiliyor. Yani %100 gelecek diye bir şey yok ama gelme ihtimali yüksek oluyor. Aynı şekilde Central Park haritasında arkadaşlar bir yerde Blade vardı hatırlarsanız. Onu kaldırmışlar. Yani yüksek ihtimal Blade orada tutsaktı ve artık özgür. Onu da bir karakter olarak görebileceğiz. Arkadaşlar son olarak sızdırılan birkaç kostüm var. Onlara da bakalım ve videomuzu kapatalım. Arkadaşlar bu bir karttan herhalde bir görüntü. Namor'un bir X-Men'de bir kostümü var. Çok güzel görünüyor açıkçası. Ya dediğim gibi kartlarda olan birkaç şey birazdan göstereceğim. Bunlar yüksek ihtimal oyuna eklenecek şeyler. Namor kostümü böyleydi. Güzel görünüyor. Ya bu temada birkaç tane daha X-Men karakteri çıkarsa çok güzel olur. Böyle X-Men'in sarı kostümü teması var. Ya Wolverine aynı şekilde gelse süper olur. Arkadaşlar Thor kostümü var böyle, hatırlarsanız ilk videomda bahsetmiştim, böyle metal kollu bir Thor kostümü vardı. Ona çok benziyor. Yüksek ihtimal o kostüm. Yine bu da kartta bulunan bir kostüm. Bunun da gelme ihtimali yüksek. Yine kartta şöyle bir Jeff kostümü var. Bakın arkada Luna Snow'un kendisi var bu kostümde hali. Bunun da gelme ihtimali çok yüksek. Pembe bir Jeff gerçekten çok tatlı görünüyor. Umarım bu kostümü de eklerler arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir Magneto ve Iron Fist kostümü görünüyor. Bir kartta yine ortada Ultron var. Kartın tam halini bulamadım. Ya bunun gelme ihtimali yüksek. Sanki Magneto'nun kartı da vardı oyun içinde takabildiğimiz. Metal bir Magneto. Ya Magneto zaten metali kontrol ediyor. Öyle bir kostüm tasarlamışlar. Ya çok güzel görünüyor açıkçası. Bayağı havalı görünüyor Magneto'yla Iron Fist. Bunlar da oyuna eklenme ihtimalleri yüksek kostümler ve gerçekten çok güzel görünüyorlar. Ya dediğim gibi bakın Metal Magneto'nun kartı ve çok güzel görünüyor. Bunun efsanevi kostüm olma olasılığı yüksek arkadaşlar. Ve sincap kız kostümü ekleniyor bir tane. Tatlı görünüyor böyle turuncumsu. Hoş bir kostüm görünüyor açıkçası. Yani böyle de bir sincap kız kostümü gelebilir arkadaşlar. Yüksek ihtimal çünkü kartı sızdırılmış yani. Arkadaşlar MCU'da geçen bir Winter Soldier skin'i gelecekmiş bir filmle alakalı. İşte yakın zamanda Thunderbolts çıkacak. Belki ona özel bir kostüm çıkartabilirler. Ya da işte önceki filmlerden bir kostüm gelebilir. Yani bence yakın zamandaki Thunderbolts kostümünü yapsalar daha mantıklı olur yani. Filmle birlikte çıkarsalar mantıklı olabilir. Ya Bucky'ye de böyle bir kostüm geleceklermiş arkadaşlar. Arkadaşlar en son olarak da Twitch'te bir Namor kostümü verecekler. Twitch'te bildiğiniz gibi Marvel Rivals istediğiniz zaman size kostümler veriyorlar. Bugün Adam Warlock skin'i için son gün arkadaşlar. Yani bugün en son alabiliyorsunuz. Bu videoyu bugün izliyorsanız, almak isterseniz Twitch'te izlerseniz arkadaşlar yayın Adam Warlock kostümünü alabilirsiniz. Yeni sezonda Namor için böyle bir şey yapacaklar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten video biraz uzun oldu. Sizlere her şeyi dolu dolu anlatmak istedim. Yine yeni şeyler çıkarsa ben ekstradan video çekerim. Bir like atarsanız, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Video için gerçekten çok uğraştım. Kaç gündür bekliyordum yeni şeyler çıksın diye sizlere tek bir videoda anlatabilmek için. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar, seviliyorsunuz.